Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım sizlere. Ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetim Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Web tasarımı dersi almaktayım ve bu videoyu da bu ders kapsamında çekiyorum sizlere. Bugün kişisel web sayfası tasarlayacağız. Ancak web sayfamız bir ana sayfa ve alt sayfalardan oluşacak. Ee, ve sayfalar arası geçiş nasıl olur onu göstereceğim sizlere. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk olarak sayfa içi bağlantı oluşturma, yani e, bağlantı verdiğimiz yere tıkladığımızda aynı sayfa içerisinde başka bir bölüme yönlendirmeyi göstereceğim. Bu işlemi yapmak için öncelikle sizinle beraber ben bir e, klasör oluşturayım. Kişisel web sayfası diye. Kişisel web sayfası. Bu klasör, bunda bir klasörüm varmış. Kişisel web sayfası bir diyorum. Ee, biz bu kişisel web sayfasını ana klasörümüzü, yani index H T M L'e kaydedeceğiz. Daha sonra bizim alt klasörlerimizi, alt dosyalarımızı kaydedeceğimiz yeni bir klasör oluşturalım sayfalar adına. Ee, biz bu sayfalar klasörüne işte eğitim, e, iletişim, resim ve hakkında gibi dosyalarımızı bu sayfalar içerisine kaydedeceğiz. Ama e, index H T M L dosyamızı, yani ana sayfa dosyamızı biz buraya kaydedeceğiz. Sayfalar dosyasının dışarısı, dışına. Ee, öncelikle e, daha önce yaptığım size örnekten e, göstereyim. Ee, bizim e, index H T M L sayfasından sayfalar içindeki, örnek veriyorum, iletişim H T M L e, sayfasına bağlantı veriyorsak bu durumda alt klasördeki bir sayfaya bağlantı vermiş oluyoruz. Bağlantımız alt klasörde olduğu için, yani iletişim H T M L bizim alt klasörümüz olduğu için e, bu gösterimi de href e, tag içerisinde sayfalar slash iletişim nokta H T M L olarak gösteriyoruz. E, peki e, iletişim nokta H T M L sayfasından biz index H T M L sayfasına nasıl gideriz? Bunu e, göstermek istiyorum sizlere. Burada da e, şöyle oluyor. E, bağlantı üst klasörde olduğu için her çıkılan üst klasöre biz şu e, sembolü kullanıyoruz. Yani bizim e, sayfalar dosyamızın içerisinde bir e, dosya daha olmuş olsaydı, mesela burada iki tane dosya var. Hem sayfalar hem iki iç içe giren iki tane dosya var. Ee, burada biz e, sembolümüzü İki tane nokta nokta slash şeklinde vermiş olacaktık. Ama biz e, bir tane üst dosyaya çıkacağımız için biz bir kere bu sembolümüzü kullanmış oluyoruz. Ve daha sonra buraya iletişim, adres, telefon, e-mail gibi bilgilerimizi yazıyoruz. Şöyle e, genel bir e, bakacak olursak eğitim de keza aynı şekilde href, index H T M L falan diye yazıyoruz. Resmimiz aynı şekilde href index e, tagi içerisinde yazıyoruz. Ve hakkında da aynı mantık. Genel bir bakış e, yapacak olursak kişisel web sayfamıza giriyoruz. Buradan biz e, hakkındaya giriyoruz. Hakkındadan bizi ana sayfaya yönlendirebiliyoruz. Ana sayfa eğitime girince eğitim bilgilerimiz çıkıyor. Tekrar ana sayfaya dönebiliyoruz. Buradan resim alt dosyaya gidebiliyoruz. Alt dosya ana sayfa deyip biz iletişim e, dosyasına da girebiliyoruz. Burada önemli olan iki husus var. Href e, referansı, yani href tagi içerisinde birincisi bu sembol, ikincisi de e, bizim e, sayfalar slash hakkında diye geçiş yap, yapıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.